Evet arkadaşlar, bugün yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi Yozgat Başına Yayla Köyü'nde Nisan ayında yapmış olduğumuz aşılarımızın kontrollerine geldik. Maşallah iki metre, üç metre sürgünler vermiş. Bakın görüyorsunuz. Hiçbir tane tutmayan yok. Hemen hepsini çeşit değiştirme aşısı yapmıştık. Aşağıdakiler büyük ağaçlar. Onlar da işte arkadaşlar bunların tuttuğunu görünce önümüzdeki yıl onları da aşılattırmayı düşünüyorlar. İsmail Bey'in bahçesi burası. Çok güzel bir ceviz tutumu olmuş. Şuna bakın. Şuna üç kalem çakmışız. İkisi tutmuş. Kaynamalar da gayet mükemmel. Görüyorsunuz. üç metre sürgün vermiş. Bakın kazıklarımız üç metreydi. Onları geçmiş. Allah'ın izniyle. Önümüzdeki yıl tekrar aşı yapacağımız yerlerin, ağaçların keşiflerine geldik. Hacı abimiz diğer cevizlerinden topladıkları cevizlerin kurutma tezgahlarını yapmış. Bakın kendi imkanlarıyla eski karyolaların, somyaları kurutma makinesi yapmış. Bunlar da daha önceki kaliteli cevizlerinden kurutuyorlar bunları burada. İsmail abi. İsmail abi, evet, fikirlerinizi alalım. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bakın has, e, hasata başlamışsınız.
Evet. Allah bereket versin.
Gayet güzel.
Güzel mahsulümüz çıktı.
İnşallah. Allah bereketini artırsın inşallah.
Amin.
Gayet güzel. Sistem de güzel. Kurutma sistemi de güzel. Hacı amca da burada. Yengemiz de orada, teyzemiz de. Hacı amca nasılsın? İyisin inşallah.
Elhamdülillah hocam, hoş geldin bayım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ediyoruz. Sizler nasılsınız?
Elhamdülillah, idare ediyor işte.
Nasıl? Sağlığın, sıhhatin nasıl?
Sıhhat iyi, üzeri ya, diz yok.
İyi. Olsun. Allah bugünümüze şükürler olsun inşallah.
He. Siz nasılsınız, değil misiniz?
Şükür, şükür. Böyle alışınca bir daha, bir daha geliyoruz işte. Geziyoruz böyle, görüyorsunuz.
Sağ ol. Aşağı bağa gittiniz mi aşağıya?
Allah razı olsun. Şimdi oraya gideceğiz nasip olursa. Orayı da kontrol edeceğiz.
He.
Yeni aşılanacak şeyler var, ağaçlar var.
Evet.
Onların e, tespitlerini yapacağız inşallah.
İnşallah.
Hoş bulduk. Nasılsın teyzeciğim? İyisin? Allah iyilik versin. Çalışın, çalışın. Maşallah, maşallah. Hasatlar güzel. Güzel. Allah kolaylık versin. Bakın işte hasat yapılmış.
O suyla beraber kabuğunu hem soyuyor, atıyor.
Gayet güzel.
Şey, dış tarafı.
Evet arkadaşlar, ben Recep Tiryaki, ceviz ve bahçe bakım uzmanı.
Çünkü çok şey çıkıyor. Yani şu çuvalların çoğu hepsi şey olacak.